Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Yapma Berk. Bu büyük bir hakaret. Resmen yalancı diyorsun sen bana.
Öyle bir şey demiyorum.
Bu yaptığın ne peki? Bana inanmıyorsun Berk. Ya ben doğruyu söylüyorsam? O zaman ne yapacaksın? Nasıl bakacaksın yüzüme? Bu yaptıklarını asla unutmam Berk.
Peki ben haklıysam? O zaman sen ne yapacaksın?
Ya hamileyim diyorum sana ya. Bunu bize yapma Berk. Daha fazla yaralama ilişkimizi.
Sana hamile değilsin diyen mi var? Ben sadece gözlerimle görüp emin olmak istiyorum.
Berk!
Didem Hanım, buyurun alabilirim sizi.
Heh, Şeref Hanım, ben de sizi arıyordum.
Ha, Mehmetcan'dan mı haber var Seher?
Yok maalesef. Dilruba Hanımlar geldi. Hemen arkalarından da o mimar geldi yine. Haber ver demiştiniz ya, ondan şey ettim.
Demek geldiler. Gelsinler bakalım.
Yavaş olsanıza canımı yakıyorsunuz.
Damarı bulmam gerek. Gevşetirsen bulamayabilirim.
Olsun, gevşetin siz yine de. Ya kan vermesem olmaz mı? Başka test yapsak.
Ya Didem, bu en güvenilir olanı.
Onunla mı kanımı alacaksın?
Evet.
Olmaz, ölürüm de izin vermem. Bu yine çok büyük.
Ya Didem, bebek misin? Hadi saçmalama. Alt tarafı bir tüp kan vereceksin. Siz onu aldırmayın, lütfen işinize bakın.
Ay şimdi ben bayılacağım ya.
Hanımefendi.
Ya Didem, yorma insanları.
O iğneyi bedenime saplamanız için beni bayıltmanız gerek.
Sizi bayıltmak için de iğne yapmak zorundayız ama.
Ya kanman vermiyorum ben ya. Bu ne biçim bir işkence?
Ya Didem, buna mecbursun.
Biz evi bir güzel gezdik cancağızım. Artık soracağınız tüm suallere tas tamam cevap verebiliriz. <laughs>
Buna sevindim. Fakat yine de sizinle beraber bir kez de ben görmek isterim. Mekanın içinde konuşursak daha iyi olur. Eviniz bize ilham verebilir.
Gayet tabii. Gezmeden görmeden olur mu? Kahvelerimizi içelim gideriz. Öyle değil mi anneciğim?
Tabii tabii.
Merhabalar efendim.
Ah, hoş geldiniz. Ben Şeref Şadoğlu. Nasılsınız?
Çok memnun oldum efendim. Ben de iç mimar Ziya Yıldız.
Oo, Ziya Bey sizsiniz demek. İsminizi cemiyette epeyce duydum. Hazırladığınız birkaç evi de gördüm. Sizinle tanışmak ne güzel.
Teşekkür ederim efendim. Beğenmiş olmanız beni çok onore etti. Şimdi de Dilruba Hanım'la çalışıyoruz. Yeni evlerinde harikalar yaratmaya hazırlanıyoruz.
Aa, öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun inşallah Dilruba Hanımcığım. Naçizane benim de bir yardımım olursa lütfen çekinmeden söyleyin.
Bahar. Bahar. Ya yeter, inat etme işte. En iyi arkadaşına bunu yapan bir adama nasıl güvenebiliriz?
Özel hayat başka, iş başka Mehmet. Şu anda Mehmetcan'dan dolayı canın sıkkın diye üzerine gelmiyorum. Ama yarın sabah Selim'i ofisinde göremezsen benim de istifamı imzalayabilirsin.
İnanmıyorum sana ya. Şu yaptığını bizim ev cadısı yapmaz. Ne ödlekmişsin.
Ya ne yapayım, korkuyorum işte. Dedem de köpeklerden korkardı ama koskoca dedeydi.
E tamam. Hazırsan gidip verelim şu kanı.
Hayır değilim. Biraz sonra.
Bu duyduğum en güzel fikir. Bir ilk olacak bence.
Böyle tartıştıkça daha neler bulabiliriz?
Acaba kış bahçesine koyacağımız bitkileri Avrupa'dan mı getirtsek? Soğuk iklime dayanıklı bitkiler seçeriz.
<laughs> Neden olmasın? Olabilir tabii ama gereksiz masraf yapmayalım şimdi o kadar cancağızım.
Aman onun parasından ne olacak, aşk olsun. Babam da siz de orada mutlu olun yeter.
Eğer kabul ederseniz siparişleri hemen verebiliriz.
Şimdilik kalsın Ziya Beyciğim. Önümüz yaz zaten. Onları kışbaşı düşünürüz.
Hı hı.
Aa, siz bilirsiniz ama bence çok güzel olurdu. Lütfen babam yok diye çekinmeyin. Ne istiyorsanız, nasıl istiyorsanız öyle yaptırın evinizi.